Kamera yavaşça İstanbul'un Levent semtindeki elit tenis kulübüne yaklaşıyor. Güneş Boğaz köprülerinin ardında batarken cam ve çelik binalar altın ışıltılarla parlıyor. Tenis topunun raketle çarpışma sesi 1, 2, 3. Bazen tek bir cümle hayatı değiştirebilir. Bazen alay kadere dönüşür. Bazen de Türkiye'nin en zengin CEO'su tüm şirketlerinden daha pahalıya mal olacak bir hata yapar. Tenis raketinin kırmızı toprak korta düştüğü ana yakın plan. Bu her şeye sahip olan, alçak gönüllülük dışında her şeye sahip olan Kemal Erdoğan'ın hikayesi. İstanbul, Levent semti, Elit Tenis Kulübü, Boğaziçi Sports Club. Türk iş dünyasının tepesindeki isimlerin buluştuğu yer. Kortlar cam duvarlarla çevriliydi ve klima en sıcak yaz günlerinde bile mükemmel sıcaklığı koruyordu. Tenis toplarının sesi, birleşme, devralma ve yeni milyonlar hakkındaki sessiz konuşmalarla karışıyordu. Kemal Erdoğan bir numaralı kortun yanında durmuş, kristal şişesinden su içiyordu. Armani takım elbisesi atletik vücuduna mükemmel oturuyordu. Bilekteki Rolex'i cam pencerelerden gelen güneş ışığını yansıtıyordu. 35 yaşında Türkiye'nin en büyük teknoloji holdingi Erdoğan Tek'in sahibiydi. 8 milyar TL değerindeki şirketin başında bulunuyordu. Antrenman partneri Zeynep Yılmaz'dı. Şirketindeki 27 yaşındaki dijital pazarlama uzmanı. Orta boylu, bale dansçısı gibi zarif hareketlere sahip, sarı saçlarını at kuyruğu yapmış genç kadın. 2 yıldır onun için çalışıyordu. Hep profesyonel, hep mesafeli. Kemal seti 6-2 kazanmıştı. Zeynep hiç de kötü oynamadığı halde. Sorun Zeynep'in kötü oynaması değil, Kemal'in olağanüstü iyi oynamasıydı. Avrupa'nın en iyi antrenörleriyle 10 yıllık çalışmanın sonucu. Amatör için fena değil diye alay edici bir gülümsemeyle söyledi, alnındaki teri monogramlı havluyla silerken. Ama sanırım artık bitmeli. Almanya'dan yatırımcılarla toplantım var. Zeynep raketini bıraktı ve ona karışık bir hayal kırıklığı ve kararlılık dolu bakışla baktı. Son aylarda çalışanlarla nasıl konuştuğunu, onlara yukarıdan baktığını, fikirlerini küçük gördüğünü, her şeyi en iyi kendisinin bildiğini sandığını gözlemlemişti. O gün içindeki bir şey patladı. Kemal Bey, dedi hala nefes nefese, sizin ego probleminiz var. Kemal dondu kaldı. Hayatında hiç kimse, kesinlikle hiç kimse ona bu şekilde uyarıda bulunma cüreti göstermemişti. Yavaşça döndü, mavi gözleri tehlikeli bir şekilde daralarak. Ne dedin? Kibri sizsiniz. İnsanlara eşya gibi davranıyorsunuz. Paranın size her şeye hak verdiğini sanıyorsunuz. Kulüpteki sessizlik neredeyse fiziksel olarak hissedilebilirdi.
Komşu kortlardan gelen sesler bile susuyor gibiydi. Kemal yaklaştı, pahalı parfümünün kokusu pencerelerin arkasındaki taze çimen kokusuyla karışıyordu. "Zeynep," dedi buzdan soğuk bir sesle, "sen az önce..." "Evet," diye araya girdi. "Size gerçeği söyledim. Ve şimdi beni kovacağınızı biliyorum ama..." Kemal aniden kahkaha attı. Sevinçli bir kahkaha değildi. Saf küçümseme sesiydi. O kadar yüksek sesle güldü ki komşu kortlardan birkaç kişi başını çevirdi. "Kovmak mı? Zeynep, sen anlamıyorsun." Daha da yaklaştı, aralarında sadece 2 metre kalmıştı. "Senin gibi insanlar, sizin sorununuz var. Sıradan yaşamınız için hep bir bahane bulursunuz. Patronun kibirliliğinden, sistemden, şanstan. Ama gerçek şu ki bazıları doğuştan kazanan doğar." Zeynep yanakların kanın hücum ettiğini hissetti. Ellerini raketin sapında o kadar sıktı ki parmak boğumları beyazlaştı. "Biliyor musun," dedi, sesinde metalik bir nüans vardı. "Teniste kendinizden çok eminsiniz ama bahse girerim benimle eşit şartlarda, pahalı antrenmanlarınız olmadan, istediğiniz kortta olmadan, tüm bu lüks olmadan oynarsanız kaybedersiniz." Kemal gülmeyi bıraktı. Yüzü gerginleşti. "Eşit şartlarda mı?" diye yavaşça tekrarladı. "Halka açık kortta, kiralık raketle, özel antrenörleriniz ve seçkin ekipmanınız olmadan ne fark eder ki?" Kemal omuz silkti. "Bu neyi değiştirir?" Zeynep ona uzun süre baktı. Kafasında çılgın, imkansız ama çok cazip bir düşünce filizlenmekteydi. "Teniste beni yen, seninle evleneyim," diye aniden söyledi. Sözler havada bomba gibi asılı kaldı. Kemal gözlerini kırpıştırdı, doğru duyup duymadığından emin değilmiş gibi. Ne dedin?" "Duydunuz. Halka açık kortta kiralık raketle benimle bir set oynayın, 6 gem kazanana kadar ve eğer beni yenerseniz seninle evlenirim. Ama eğer kaybederseniz..." Zeynep soğuk bir gülümseme attı. "O zaman siz bana teklif edeceksiniz, alenen, diz çökerek." Kemal ona sanki hayatında ilk kez görüyormuş gibi baktı. Bu sessiz, alçak gönüllü pazarlama uzmanı ona absürt bir meydan okuma atmıştı. Gülünç, saçma, imkansız. Yine de gözlerindeki bir şey onda endişe duygusu uyandırdı. "Bu bir şaka," dedi sonunda. "Şaka yapmıyorum." "Zeynep sen..." Kemal başını salladı. "Kiminle konuştuğunun farkında değilsin. Ben kim olduğunuzu biliyorum," diye araya girdi. "Ama siz kim olduğumu biliyor musunuz?" Ve o anda Kemal Erdoğan uzun yıllar sonra ilk kez kendini güvensiz hissetti. Ertesi gün İstanbul soğuk bir Ekim havasıyla uyandı. Galata Kulesi'nin yanındaki sokaklar sararmış yapraklarla kaplıydı. Sabahlar keskin ve tazeydi.
Kemal, İstanbul Sapphire'daki 41. kattaki ofisinde oturmuş, panoramik pencereden ayaklarının altında uzanan şehre bakıyordu. O gece uyumamıştı. Zeynep'in sözleri kulaklarında çınlamaya devam ediyordu. "Siz kim olduğumu biliyor musunuz?" Sesindeki güven, gözlerindeki kesinlik, ona meydan okuma şekli, bunların hiçbiri onu rahat bırakmıyordu. 20 yıllık imparatorluk kurma sürecinde insanları okumayı öğrenmişti. Ne zaman blöf yaptıklarını, ne zaman güvensiz olduklarını, ne zaman onu kandırmaya çalıştıklarını biliyordu. Ama Zeynep, o farklıydı. Sesinde öyle saf bir gerçek vardı ki acı vericiydi. Ofis kapısı çalmadan açıldı. İçeri Murat Özkan girdi, üniversiteden en iyi arkadaşı ve aynı zamanda Erdoğan Tek'in insan kaynakları direktörü. Uzun boylu, hafif kamburlaştı omuzları olan, erken yaşta saçları ağarmış, kalın çerçeveli gözlük takan adam. "Kemal, konuşmamız gerekiyor," dedi Murat kapıyı arkasından kapatarak. "Ne hakkında?" Kemal dönmedi bile. "Zeynep Yılmaz hakkında." Şimdi Kemal döndü. "Onunla ilgili ne var?" Murat masanın karşısındaki koltuğa oturdu ve bir süre sessiz kaldı. Sanki kelimelerini düşünüyordu. "Dosyasını kontrol ettim," dedi sonunda. "Ayrıntılı olarak ve size söylemeliyim, her şey sandığınız gibi değil. Yani Zeynep sadece pazarlama uzmanı değil." Murat çantasından birkaç belge çıkardı. İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünden en yüksek notlarla mezun oldu. Sonra Londra'da MBA yaptı. Bize gelmeden önce Avrupa'nın en büyük firmalarına stratejik danışmanlık yapıyordu. Kemal kaşlarını çattı. O zaman neden şirketimizde sıradan bir uzman pozisyonunu kabul etti? İşte ben de bunu sormak istiyordum. Murat belgeleri masaya koydu. Ama bu kadar değil. Spor geçmişini de kontrol ettim. Sessizlik. "Kemal," diye devam etti Murat, sesinde aniden çok ciddi bir ton. O Türkiye genç tenis şampiyonuydu. 16 yaşında, 3 yıl profesyonel oynadı. Kemal kanının yüzünden çekildiğini hissetti. Ne oldu? Neden bıraktı? Sakatlık. French Open genç yarı finalinde ciddi diz sakatlığı. Doktorlar bir daha profesyonel seviyede oynayamayacağını söylediler. Murat gözlüklerini çıkardı ve gergin bir şekilde temizledi. Ama bu 10 yıl önceydi Kemal. 10 yıllık rehabilitasyon, antrenman, tekrar forme dönme. Kemal koltuğuna ağır bir şekilde çöktü. Aniden her şey anlam kazanıyordu. Zeynep'in korttaki hareket şekli, tekniği, ona meydan okuma cesareti. "Bir şey daha var," dedi Murat sessizce. Ne?
Babası Hasan Yılmaz. Kemal boğazında düğümlendi. Hasan Yılmaz, efsanevi tenis antrenörü, 3 Wimbledon şampiyonu yetiştiren adam. 10 yıl önce Kemal'in kendisini antrenman yapmayı reddettiği adam, yeteneği var ama karakteri yok dediği adam. Yani anlıyorsun, dedi Murat. Bu kız rastgele bir çalışan değil, buraya belirli bir amaçla geldi. Hangi amaçla? Bunu bilmiyorum ama dünkü meydan okumanın tesadüf olmadığı hissine kapılıyorum. Kemal ayağa kalktı ve tekrar pencereye gitti. İstanbul şimdi farklı görünüyordu. Fethettiği bir şehir değil, üzerinde en önemli savaşını vereceği arena gibi. Murat, dedi sonunda dönmeden, İstanbul'da halka açık tenis kortları hakkında ne biliyorsun? Kemal, ciddiye alamayacaksın. Ciddi görünüyor muyum? Murat derin bir iç çekti. Kağıthane'de belediye kortu kompleksi var. Eski 80'lerden kalma. Klima yok, yüzey çatlak. Orada sıradan insanlar oynuyor. Zeynep'le buluşma ayarla. Bu akşam. Kemal, Murat. Kemal döndü, gözlerinde yıllardır görmediği bir ateş yanıyordu. 20 yıldır bu altyapının üzerine çıktım. Hiç kaybetmedim, hiç geri adım atmadım. Şimdi başlamayacağım. Ama eğer kaybedersen, kaybetmem. Ama Murat çıktığında Kemal düşünceleriyle tek başına kaldı. Ve uzun zamandır ilk kez bu düşünceler şüphelerle doluydu. Kağıthane, İstanbul'un kuzey semti, akşam. Kağıthane, Belediye Spor Kompleksi, tenis kortları geçmiş dönemin kalıntısı gibiydi. Kırmızı toprak eşitsizdi, fileler yıpranma izleri taşıyordu. Işıklar kortları zar zor aydınlatıyor, çatlak asfalt yollar üzerinde uzun gölgeler yaratıyordu. Zeynep, üçüncü kortta bekliyor, duvardan top çekiyordu. Sade, siyah tayt ve beyaz tişört giymişti. Saçları basit bir örgü halindeydi. Elinde kiralık raket vardı, eski, sapındaki lastikler soyulmuş. Kemal tam saat 7'de geldi. Hayatında böyle bir yerde hiç bulunmamıştı. Eski lastik kokusu sonbahar yapraklarının kokusuna karışıyor, yakındaki caddenin gürültüsü elit kulüplerde alıştığı sessizliği bozuyordu. "Geldiniz," dedi Zeynep topu çekmeyi bırakmadan. "Geleceğimi söylemiştim. Size raket getirdim." Filenin yanında yatan, onunkiyle aynı raketi gösterdi. "Resepsiyondan kiraladım, saati 20 lira." Kemal raketi aldı. Profesyonel Wilson Pro Staff'ından çok daha ağırdı, telleri mat ses çıkarıyordu deneme vuruşlarında. "Zeynep," dedi ona dikkatle bakarken. "Başlamadan önce Sana bir şey söylemeliyim, biliyorum. Topu çekmeyi bıraktı. Neyi biliyorsunuz? Türkiye genç şampiyonu olduğunu biliyorum. Kariyerini, sakatlığını, babanın kim olduğunu biliyorum. Zeynep raketini bıraktı ve hayatında ilk kez ona doğrudan baktı. Bu durumu değiştiriyor mu? Her şeyi değiştiriyor. Bu adil bir meydan okuma değil. Değil mi? Zeynep gülümsedi ama gülümsemesinde sevinç yoktu. 2 yıldır beni aptal yerine koymanız adil miydi? Fikirlerimi toplantılarda görmezden gelmeniz, aynı pozisyondaki erkek meslektaşlarımın yarısı kadar maaş almanız. Kemal ağzını açtı inkara başlamak için ama sözler boğazında düğümlendi. Biliyorsunuz Kemal Bey, diye devam etti Zeynep yaklaşarak. Şirketinize para için gelmedim, anlamak için geldim. Neyi anlamak? Sizin gibi insanların neden her şeyi hak ettiklerini düşündüklerini. Sesi alçak ama her kelime çekiç gibi vuruyordu. Başarının sadece yeteneğin meselesi olduğuna gerçekten inanıyor musunuz? Paranın değerin kanıtı olduğuna. Kemal garip bir mide bulantısı hissetti. Hiç kimsenin dünyaya bakış açısını sorgularken alışmışı yoktu. Peki ya sen? Diye sordu. Sen binayı yapmak hakkında ne biliyorsun? Binlerce iş yerinin sorumluluğunu almak hakkında, karar vermek hakkında. Düşündüğünüzden daha fazla şey biliyorum diye araya girdi. Ailem 12 yaşındayken her şeyini kaybetti. Babam çok zengin bir iş adamının oğlunu antrenman yapmayı reddetti çünkü çocuğun karakter eksikliği olduğunu düşünüyordu. Ertesi gün bu iş adamı babamın Türkiye'deki her kulüpte işini kaybetmesini sağladı. Sessizlik o kadar yoğundu ki dokunulabilirdi. Baştan başladık. Para yoktu, tanıdık yoktu,
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
hiçbir şey yoktu. Kiralık raketlerle tenis oynuyordum çünkü kendi raketimizi alamıyorduk. Babam ucuz spor salonlarında fitness antrenörü olarak çalışıyor, benim antrenmanlarıma para kazanmaya çalışıyordu. Zeynep sırtını Kemal'e döndü ve zayıf ışıkta uzanan kortlara bir süre baktı. Sonra sakatlık geldi ve her şey bitti. Ama biliyor musun, bu bana öğrettiği bir şey vardı ki siz asla öğrenemediniz. Ne? Diye sordu Kemal. Cevabı duymak isteyip istemediğinden emin değildi. Gerçek güç düşmemek değil, kalkmaktır. Zeynep raketini aldı ve sahranın kendi tarafına geçti.
Size farklı bir şey önereceğim dedi ona bakmadan. Evlilik ya da evlenme teklifi için oynamayalım, gerçek için oynayalım. Hangi gerçek? Eğer kazanırsanız size şirketinize gerçekten neden geldiğimi söyleyeceğim. Tüm planı, tüm nedeni, her şeyi. Kemal kalbinin daha hızlı attığını hissetti. Ya sen kaybedersen? Zeynep döndü ve ona aynı anda hem üzgün hem de kararlı bir gülümsemeyle baktı. Eğer kaybedersem şirketinizden ayrılırım ve beni bir daha görmezsiniz. Ve Kemal bu oyunun tenis hakkında olmadığını anladı. Çok daha önemli bir şey hakkındaydı. Kağıthane tenis kortu saat 19.30. Sıcaklık 10 dereceye düşmüştü. Soğuk Ekim rüzgarı kortlarda yaprakları savuruyordu. Işıklar kırmızı toprak üzerinde düzensiz lekeler oluşturuyor. Uzakta Ali Beyköy Caddesi'nden geçen tramvayların sesi duyuluyordu. Kemal ve Zeynep filenin karşı taraflarında duruyorlardı. Aralarında artık nezaket ya da sahte sempatiye yer yoktu. Sadece bu maçın her şeyi belirleyeceğini bilen iki insanın saf kararlılığı vardı. 6 geme kadar bir set, dedi Zeynep ellerinde raketi çevirirken. Hakem yok, puanları kendimiz sayıyoruz. Anlaştık, servis bende. Kemal başını salladı ve pozisyonuna geçti. İlk anda farkı hissetti. Kort alıştığından daha yavaştı. Top farklı şekilde sıçrıyor, daha az öngörülebilirdi. Kiralık raket dengesizdi, teller her vuruşta daha fazla hassasiyet gerektiriyordu. Zeynep'in ilk servisi mükemmeldi. Top servis alanının köşesine Kemal'i şaşırtan bir hızla düştü. Karşılık verdi ama zayıf, top uzun gitti ve Zeynep çapraz smaçla rahatça bitirdi. 15-0 diye sakin bir şekilde ilan etti. İkinci puan zaten bir savaştı. Kemal korta daha iyi adapte oldu ve daha uzun bir ralliyi sürdürmeyi başardı. Ama Zeynep farklı oynuyordu. Kulüpteki gibi değil, daha agresif, daha hassas, her vuruşta soğuk kararlılık. 30-0. Üçüncü puanı Kemal kazandı ama dördüncüyü kaybetti. Zeynep kendi servisini sıfır verdi. 1-0 dedi karşı tarafa geçerken. Kendi servisinde Kemal baskı hissetmeye başladı. Sadece skordan değil, Zeynep'in bakışlarından. Ona sanki her zayıflığını, her belirsizlik anını görüyormuş gibi bakıyordu. İlk servis, as, güç, Zeynep'in ondan alamayacağı bir şeydi. 15-0. İkinci puan uzundu. Zeynep onu kortun köşesinden köşesine koşturuyor, kondisyonunu test ediyordu. Kemal ralliyi kazandı ama çoktan nefes nefese kalmıştı. 30-0. Ve sonra Zeynep beklenmedik bir şey yaptı. Kısa toplar oynamaya başladı, onu fileye koşmaya zorluyordu. Bu daha önce kullanmadığı bir taktikti. Yavaş kortta alışmış olmadığı gerçeğini kullanıyordu. 30-15, 30-30, 30-40.
Kemal kendi servisinde break puan karşısındaydı. Bu imkansızdı. Sonunda ikinci servisten ace vurdu. Riskli bir seçim. Ama onu kurtarabilecek tek şey deuce. Sonraki 10 dakika saf savaştı. Gem sonsuzluğa kadar uzuyor, sürekli deuce ve break puanları geliyordu. Kemal sonunda kazandı ama iki gem sonrasında olması gerekenden çok daha bitkindir. 1-1. Zeynep tekrar servis yaptığında Kemal stratejisini anladı. Onu güçle yenmeye çalışmıyor, zekayla yapıyordu. Her servis onu dengesizleştirmek için yerleştirilmiş. Her dönüş onu zor bir karara zorladı. 2-1 Zeynep'e, sonra 3-1, sonra 4-1. Kemal kaybediyordu. Yıllardır ilk kez teniste kaybediyordu ve açık farkla. Soğuk havaya rağmen sırtından ter akıyor, nefesi ağır. Gemler arasındaki molada banka gitti ve kendisine alışa olduğu maden suyundan çok uzak olan plastik şişeden su içti. Zeynep kortu uzak tarafta sakin bir şekilde duvardan top çekiyordu. Yorgun görünmüyordu. Doğal çevresine geri dönmüş biri gibi görünüyordu. Kemal Bey, dedi topu çekmeyi bırakmadan. Pes etmek ister misiniz? Asla. Bu iyi, çünkü daha yeni başlıyorum. Ve o anda Kemal bunun oyun olmadığını anladı. Bu dersti. Kağıthane, tenis kortu, saat 20.15. Maç neredeyse bir saat sürmüştü ve skor acımasızdı. 5-1 Zeynep'e. Kemal kendi servisini üçüncü kez kaybetmişti ve normalde mükemmel olan tekniği parçalara ayrılıyordu. Yenilgiye alışkın değildi. Hayatı boyunca iş hayatında, sporda, ilişkilerde hep kazanan taraftan çıkmıştı. Ama burada, bu eski kortta elinde kiralık raketle kendini bir acemi gibi hissediyordu. 5-2 diye ilan etti Zeynep bir servis gemini savunmasından sonra. Sesi sakin, neredeyse ilgisizdi. Kemal kort duvarına tutundu nefes almaya çalışarak. Ter soğuk havayla karışıyor, başının üzerinde buhar oluşuyordu. Yıllardır ilk kez kendisini tamamen iyi hissetmiyordu. Çaresizliği. Zeynep diye nefes nefese. Bu öfke nereden geliyor? Top çekmeyi bıraktı ve file üzerinden ona baktı. Lambaların ışığında yüzü gölge ve ışıktı ama gözleri yanıyordu. Bu öfke değil diye sessizce söyledi. Bu adalet. Ne için? Annem için. Sessizlik. Kemal anlamıyordu. Annem küçük bir inşaat firmasında muhasebeci olarak çalışıyordu diye devam etti Zeynep servis pozisyonuna dönerken. Ben 14 yaşındayken siz o firmayı satın aldınız, geliştirmek için değil, sözleşmeleri devralıp rekabeti ortadan kaldırmak için. Kemal enseyinde soğuk ter hissetti, hatırlamaya başlıyordu. Tüm çalışanları işten çıkardınız. Annem 5. ay hamile, küçük erkek kardeşimle. Çok hastaydı. Bu işe, sigortaya ihtiyacı vardı.
Zeynep topu servis almak için aldı ama henüz raketini kaldırmadı. Annem size geldi, yarı zamanlı bile olsa kalması için yalvardı. Hamilelik, benim tenis antrenmanlarım, babamın zar zor geçinmesi hakkında konuştu. Zeynep, ne cevap verdiğinizi biliyor musunuz? Zeynep'in sesi jilet gibi keskin oldu. Ona Darwinizm sadece bir teori değil dediniz. Zayıflar güçlülere yer açmak zorunda. Kelimesi kelimesine. Kemal artık o konuşmayı hatırlıyordu. Kadını küçük, sarışın, ofisinde ağlayan. Kendi sözlerini, iş açısından doğru olanı yaptığına dair kesinliğini. Annem 2 hafta sonra bebeği kaybetti, dedi Zeynep. Sesi son kelimelerle kırıldı. Doktorlar stresin neden olduğunu söylediler. Tenis topu elinden düştü ve kortta yumuşak bir sesle yuvarlandı. Zeynep, ben bilmiyordum. Tabii ki bilmiyordunuz. Hayatlarını mahvettiğiniz insanlara asla ne olduğunu öğrenmezsiniz. Topu almak için eğildi ama hemen kaldırmadı. Annem hiç tam iyileşmedi. Hala depresyon ilaçları alıyor. Babam onu koruyamadığı için kendini hiç affetmedi. Kemal hareketsiz duruyordu. Etrafındaki her şeyin çökmeye başladığını hissediyordu. Artık korttaki milyoner değildi. Seçimlerinin sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda olan bir adamdı. Yani bu intikam mıydı diye zayıf bir sesle sordu. Hayır, Zeynep sonunda topu aldı ve servis pozisyonuna geçti. Bu anlama çalışmaydı. Sizin gibi birinin değişip değişemeyeceğini bilmek istiyordum. Başkalarının yaşadıklarını hissedip hissedemeyeceğinizi. Ve Zeynep file üzerinden ona baktı. Gözlerinde artık öfke değil üzüntü vardı. Ve şimdi artık biliyorum. Son servisini yaptı. Dış köşeye as. Kemal karşılık vermeye bile çalışmadı. 6-2 maç bitti. İstanbul, 6 ay sonra Mayıs. Emirgan Parkı çocukların kahkahalarıyla ve genç yaprakların hışırtısıyla doluydu. Yürüyüş yolları koşucular, çocuklu aileler ve akşamın sıcak güneşinde yürüyen çiftlerle doluydu. Kemal, boğaza bakan bankta oturmuş bekliyordu. Elinde basit karton bir zarf vardı ve kıyafeti, kot pantolon ve sade gömlek, 10 bin liralık kostümlerinden tamamen farklıydı. Son 6 ay tam bir dönüşüm zamanıydı. Bemovo'daki maçtan sonra Kemal bir hafta yataktan kalkamamıştı. Yaralanma ya da yorgunluktan değil, duyduklarının bilincinden. Zeynep'in hikayesi, annesi, tüm eylemlerinin neden olduğu şey, bunların hepsi dayanamayacağı bir resim oluşturdu. Sonunda herkesi şok eden bir karar verdi. Erdoğan Tek'teki hisselerinin çoğunu sattı. Hepsini değil, mütevazı ama sorunsuz yaşamaya yetecek kadar sakladı. Geri kalanını şirket yeniden yapılandırmalarından etkilenen aileleri destekleyen bir vakfa devretti.
Murat bunu geçici delilik olarak adlandırdı. Yönetim kurulu onu durdurmaya çalıştı. Medya spekülasyonlarla doluydu. Ama Kemal hayatında ilk kez gerçekten doğru bir şey yaptığını hissediyordu. Çakıl üzerindeki adımlar düşüncelerini böldü. Zeynep yolda yürüyordu, sade bir yaz elbisesi ve spor ayakkabılar giymişti. Dinlenmiş, huzurlu görünüyordu. Şirketteki hep gergin ve savaşa hazır halinden farklı. "Merhaba," dedi bankta yanına oturarken ama güvenli bir mesafe bırakarak. "Merhaba, geldiğin için teşekkürler." Murat önemli bir şey söylemek istediğini söyledi. Kemal başını salladı ve ona zarfı uzattı. "Bu nedir?" "Belgeler. Annenizi buldum. Çorlu'da yaşıyor. Bir sağlık ocağında muhasebeci olarak çalışıyor." Kemal önüne bakıyor, Zeynep'in gözlerine bakmaya cesaret edemiyordu. "İstanbul'da onun için iyi bir iş ayarladım, isterse. Tam sağlık sigortası, psikiyatrik tedavi dahil ve..." Kemal, zorunda değilsin. "Zorunluyum." Şimdi ona baktı. "Yıllardır incittiğim herkesi, hepsini bulamam. Ama annenizi bulabilirim." Zeynep zarfı açtı. İçinde belgeler vardı ama aynı zamanda Zeynep'in nefesini kesen miktarda bir çek de. "Bu bedava mı?" diye şüpheyle sordu. "Bu bedava değil," diye cevap verdi Kemal. "Bu, borcun ödenmesi." Uzun süre sessizce oturdular, Palas önündeki suda yüzen martıları izleyerek. "Değiştin," dedi sonunda Zeynep. "Zorundaydım. O akşam, maçı kaybettiğim zaman birinin bana kendim hakkındaki gerçeği gösterdiği ilk sefer." Kemal üzgün bir şekilde gülümsedi. "Belki nasıl olduğumu değil, nasıl olabileceğimi." "Nasıl olabilirsin? Daha iyi." Zeynep belgeleri tekrar zarfa koydu ama çeki ona geri verdi. "Bunu alamam, Zeynep, ama sana başka bir şey önerebilirim." Ona ilk kez gerçekten sıcak bir gülümsemeyle baktı. "Şimdi küçük şirketlere danışman olarak çalışıyorum. Gelişmelerine yardım ediyorum. Ama dürüstçe, satın almadan, işten çıkarmadan, tüm bunlar olmadan." Kulağa iyi geliyor. "Finanslar konusunda bilen birine ihtiyacım var. İş dünyasında deneyimi olan birine." Sesi hafifçe kışkırtıcı oldu. "Ve bir zamanlar incittiği insanlarla çalışmaktan korkmayan birine." Kemal ona inanamayarak baktı. "Bana iş teklif ediyorsun. Sana şans teklif ediyorum." "Ne için?" "Kefaret için." Güneş boğaz üzerinde batıyor, gökyüzünü altın ve pembe tonlarında boyuyordu. Bir yerde uzakta tramvayların sesi, çocukların kahkahaları ve kendi ritmine yaşayan şehrin sesi duyuluyordu. "Bir şartım var," diye ekledi Zeynep. "Hangi?" "Ara sıra benimle tenis oynamak zorunda kalacaksın. Halka açık kortlarda, kiralık raketlerle." Kemal aylardır ilk kez samimi, ironi ya da acı olmadan güldü. "Anlaştık."
Ama uyarıyorum, antrenman yapacağım. Ben de. Ve o anda Emirgan'daki bankta sıcak bir Mayıs akşamında her şeyini kaybetmiş adam ile ona insanlığını geri öğreten kadın arasında yeni bir şey çimlenmeye başladı. Henüz aşk değildi, umuttu. Her insanın ikinci şansa layık olduğu umudu ve bazen kazanmak için her şeyi kaybetmeniz gerektiğine dair. Kamera yavaşça Emirgan'daki banktan uzaklaşıyor, batan alacakaranlıkta oturan, henüz yazılmamış gelecek hakkında konuşan iki silüetten. Anlatıcı. Bu gücün düşmemekte değil, kalkmakta olduğu hikayesi ve bazen hayatın en önemli dersini bize zafer değil, yenilgi öğretir.